Tapduk Emre bin üç yüzlü yıllarda Anadolu'ya geliyor. Anadolu'da da iyilik ve güzellikleri, doğru insan olmayı yaymak için burada hizmetler vermeye başlıyor. Daha sonrasında bir dergaha sahip oluyor. Tapduklular olarak anılmaya başlıyor bu dergah üyeleri de. Aynı zamanda Tapduk Emre'nin de doğruluk ve iyi insan olmayı, nezaketli bir yaşam sürmeyi kendisine yol edinmiş Hacı Bektaş Veli'nin de halefi olduğu belirtilmekte. Tapduk Emre o dönemlerde tarihimizde önemli bir yere sahip olan tasavvuf ve halk şairi Yunus Emre'nin de hocalığını yapmıştır. UNESCO tarafından da bin dokuz yüz doksan bir yılı Yunus Emre yılı olarak ilan edilmiştir.
Yine UNESCO tarafından iki bin yirmi bir yılı da Yunus Emre ve Türkçe yılı olarak belirlenmiştir.